Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün GESAN'ın bilançosunu inceleyeceğiz ve piyasadaki şirketlere bir göz atacağız. Bu oldukça hareketli bir gündü. Kaplar inceleyeceğiz. Bunlar üzerine yorumlar yapacağız. İlk önce hemen hızlıca sermaye piyasasının yayınlanmasını zorunlu kıldırdığı bildiri ekranda tutalım. Burada anlatmış olduğumuz konular, göstermiş olduğumuz görseller yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bizler yatırım danışmanları değiliz. Burada anlatmış olduğumuz konular, göstermiş olduğumuz görseller al, tut, sat tavsiyesi içermez. Bunlar bizim kişisel fikirlerimizdir. Kişiden kişiye doğruluğu tartışılabilir ve değişebilir fikirlerdir. Tekrar söyleyelim, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al, tut, sat tavsiyesi içermez dedikten sonra arkadaşlar GESAN'ın bilançosu açıklandı. Hızlıca bir GESAN'ın bilançosuna bir göz gezdirelim. Biraz yorumlayalım. Neler olmuş. Hemen şöyle bilanço ekrana getireyim arkadaşlar. Buradan gidelim. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Şurada elime alayım telefonu. Telefondan yapıyoruz bu işlemleri. Biraz da şöyle büyüteyim arkadaşlar. Evet. Hasılatı şirketin 6 aylık hasılatına bakalım arkadaşlar. 152 milyon lira hasıla yapmış. Geçen sene ne kadarmış bu hasılası? 440 milyon hasılası varmış. Bu sene oldukça hasılası oldukça düşmüş arkadaşlar. İkinci olan hususta şuna bakalım arkadaşlar. Bu finansman öncesi faaliyet karı, yani finansman giderleri düşürülmeden önceki faaliyet karı 37 milyon lira arkadaşlar. Geçen sene ise 123 milyonmuş. Geçen seneyle kıyasladığımız zaman 6 aylık periyotta oldukça düşük bir performans sergiliyor şirket bu 6 aylık süreçte. Bunun nedenine baktığımız zaman geçen seneki kur şokları, yani kurların yukarı gitmesi şirket karlılıklarını artırdığını görüyoruz. Bunlar da finansal tablolara yüksek kar olarak yansımış. Ama bu sene böyle bir yukarı yönlü kur hareketi olmadığı için oldukça düşük kalmış finansman öncesi faaliyet karları. Bence buradan neyse bunu en son anlatalım. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi 37 milyon finansman öncesi kar etmiş şirket. Oldukça yüklü bir finansman gideri düşüyor burada. 26 milyon lira bu kardan finansman gideri düşüyor ve geriye 10 milyon kar kalıyor. Bunu da 26 nolu dipnotta açıklamış. 26 nolu dipnota bakarak bu finansman gideri neymiş onu da inceleyeceğiz. Yani arkadaşlar şirket 37 milyon kar etmişken 26 milyon lira finansman gideri ödemiş şirket bu 6 ay, son 3 aylık süreçte ya da bu 6 aylık süreçte diyelim. Peki bu finansman giderini halka arz olan şirket arz gelirlerinden sağlamayacak mıydı diye bir soru aklımıza geliyor. Ve Niçin arz oldu bu şirket? Finansman yükünü hafifletmek için, borçlarını azaltmak için ve finansal yapısını güçlendirmek için. Oysa ki hala karından finansman gideri ya da kısa vadeli borç ödediğini görüyoruz. Bu şirket için üzücü, bu kötü bir durum. Şöyle değerlendirmeye devam edelim arkadaşlar. Evet, vergi öncesi kar 10 milyonmuş. İşte dönem net karı 7 milyona düşüyor. Geçen sene 87 milyonmuş. Bu giderek düşe düşe nereye düşüyor arkadaşlar? Hemen şurada dönem net karı var arkadaşlar. Bakın dönem net karı 6 milyon liraya kadar düşüyor. Dönem karı 6 milyon. Geçen sene 202 milyon lira kar etmiş bir şirket. Yıl sonu itibariyle 202 milyon lira kar etmiş. Bu sene 6 ayda da 6,5 milyon lira kar etmiş. Bu aradaki uçurumu bu aradaki uçurumu bize bu şirketi halka arz eden aracı kurum nasıl izah edebilir? Bu fiyatı belirlerken 17 lira fiyat tespiti yapan aracı kurum, konsorsiyum bunu nasıl izah edebilir? Burada bir yanıltmaca var arkadaşlar. Yatırımcı yanıltılıyor. Bu kadar düşük karı beklenen bir şirket ya da düşük kar gelecek bir şirket neden bu kadar yüksek fiyattan halka arz ediliyor? Bunu halka arz eden şirkete sormak gerekiyor. Yatırımcı dava açabilir bu konuda. Dava hakkı vardır yatırımcının. Halka arz eden kuruma dava açabilir. Evet, incelemeye devam edelim arkadaşlar. Şimdi 26 nolu dipnota bakalım. Yine arkadaşlar şunu da şu dikkatinizi çekmek istiyorum. Hasıla ve maliyetler kısmına geldiğimiz zaman brüt satışlara baktığımız zaman bu sene 154 milyon lira brüt satışı var. Geçen sene aynı dönemde 442 milyon brüt satışı olan bir şirketten bahsediyoruz. Bence yani geçen yıl dediğim gibi doların yukarı yönlü hareketinden dolayı şirketin karlılıkları şişmiş gözüküyor. Bu mali tablolara yansımış ama bunu bu sene baz alınmamış. Bu şirket halka arz edilirken çok dikkate alınmamış ve satışlarının ne kadar düştüğünü görüyoruz. Satış gelirlerinin ne kadar düştüğünü görüyoruz. 154 milyon nereye? 442 milyon nereye?
%50'den fazla şirketin satışları düşmüş gözüküyor ya da satış gelirleri düşmüş gözüküyor. Devam edelim. Finansman giderini gösterecektim size. 26, evet burada 26 nolu finansal gelir ve giderler kısmında. Dipnotun 26 nolu kısmı. Hemen şurada bakalım neymiş bu. Bakın kur farkı gelir ve giderleri. Geçen sene kur farkından şirket 25 milyon lira gelir elde etmiş arkadaşlar 6 aylık süreçte. Şurada görüyorsunuz bakın 25 milyon, üstü karalanmıyor. Çok ufak olduğu için göstermeye çalışıyorum. Şurada 25 milyon geçen sene gelir elde etmiş şirket. Bu sene 488 milyon, 500 milyon lira ancak kar etmiş. 25 milyon liraya 500 milyon lira. Pardon 25 milyon nere, 500 bin lira nere? Yani geçen seneyle kıyasladığınız zaman geçen sene kur farkından dolayı çok büyük gelir elde etmiş şirket. Bu sene ise zarar etmiş, hatta 400-500 bin lira zarar etmiş kur farkından dolayı. Ve faiz giderlerine bakın arkadaşlar. Faiz giderleri bu dönemde 25 milyon lira faiz ödemiş şirket. Geçen sene ise 33 milyon lira ödemiş. Bu sene satışının düşük olması ve bu faiz giderleriyle birlikte karını 6,5 milyon liraya düşürmüş şirketin. Oldukça kötü bir performans sergilemiş şirket. Evet, size anlatacaklarımız bilanço için bu kadar arkadaşlar. Şimdi biraz bunun üzerine konuşalım. Şöyle diyelim, nereden konuşalım? Şurada, evet şuradan konuşalım arkadaşlar. Bu şirketi 17 liradan halka arz ettiler ve oransal dağıtım yöntemiyle halka arz ettiler. Kaç liradan ettiler? 17 liradan. 17 liradan doğru düzgün insanlara mal vermediler. Bunu kurumsallar aldı, yukarıya taşıdı ve aslında halka arzı 27 liradan yaptılar arkadaşlar. 27 liradan halka arz ettiler. Çünkü 27 liradan tahtası açıldı bu şirketin ve herkese 200 milyonluk anlaşma kapı atılarak bizlerin gözleri boyandı. Aslında yatırımcı yanıltıldı arkadaşlar. Bunlara geriye dönük baktığımız zaman daha net anlıyoruz bu finansal tablolarla birlikte. Oysa ki halka arz gelirleriyle finansman giderleri azaltılacaktı ve şirketin mali gücü, mali yapısı güçlendirilecekti. Maalesef böyle bir şeyin olmadığını, gerçekleşmediğini görüyoruz. Bu yatırımcı için çok üzücü ve bu şirketi halka arz eden, tekrar söylüyorum, aracı kurum iyi niyetli davranmamıştır. Piyasayı adi bir şekilde dolandırılmıştır. İnsanları yanıltmıştır, yatırımcıyı yanıltmıştır. Arz fiyatını yüksek tutmuştur.
3 aşağı 5 yukarı şirketin 3 aylık bilançosu belliydi. 3,5 milyon karı vardı. 3 aylık bilançosunda 6 aylık geliri de 3 aşağı 5 yukarı bu kurumlar biliyordu ne kadar geleceğini. Ve 17 lira arz fiyatı belirlediler. O da yetmedi. Bu şirketi 17 liradan halka arz edip lot vermediler. 27 liradan halkın kucağına bu lotları döktüler. Ben dahil hepimiz zarar ettik. Maalesef iyi niyetimizden dolayı kaybediyoruz. Yine kaybettik. Bu kurumlar, bu şirketi halka arz eden kurumlar, bunlara kim denetliyor, kim ceza kesiyor? Bu aracı kurum. Hemen şuradan bakalım kim halka arz etmiş. Bir saniye hemen Google'dan bakayım. Evet, Oyak Yatırım'ın halka arz ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Oyak Yatırım bu şirketi halka arz etmiş. Çok iyi niyetli davranmamış, piyasa dolandırıcılığı yapmış. Maalesef bizim ülkemiz hep böyle. Ne diyor BIST Başkanı? Bu fırsatı iyi kullanın diyor. Halka arzları iyi değerlendirin. Şirketlere söylüyorum diyor. Halka açılacak şirketler bir an önce halka arz olsun ve arzlarını tamamlasın. Niçin böyle diyor? Çünkü devlete yük olmasın, devletin bankalarından kredi almasın, vatandaştan alsın, istediği kadar alsın. Yeter ki devletin cebine dokunmasın. Bu doğru bir mantık mıdır? Bilmiyorum. Bu arz fiyatı belirlenirken çok sıkı denetlenmesi gerekiyor bu aracı kurumlar. En büyük vurgunu bu aracı kurumlar yapıyor. Bunlar patronlarla işbirliği halinde piyasayı nasıl dolandırırız, yatırımcının cebini nasıl boşaltırız, sürekli bunların planları yapılıyor. Bu kadar kaliteliyseniz niye bu şirket bu fiyatta? 17 lira fiyat belirliyorsunuz. %34, %30 iskonto uyguluyorsunuz. Ama iskontolu oranınızın altında şu an şirket faaliyet, şu an şirket işlem görüyor. Bu nasıl, bunun izahı nedir? Bunu nasıl izah edeceksiniz? Bir anlatın bize bu Sayın Oyak Yatırım yetkilileri. Nasıl olsa kimse denetlemiyor sizleri. Kafanıza göre yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, millete döşüyorsunuz, veriyorsunuz milletin eline. Kim ödeyecek bu yatırımcıların zararlarını? Kim karşılayacak? Kim? Var mı bir kurum bunları denetleyen? Var mı? Evet, hepimize geçmiş olsun arkadaşlar. İyi verdiler elimize. Yani işte bakıyorsun şirket iyi, güzel falan falan fişman fişman. Finansal tabloları döşüyorlar ve sonuca bakıyorsun. Maalesef kandırılmışız. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet, bugün TEXAŞ'a bakalım arkadaşlar. TEXAŞ bugün çok hareketliydi. Takaslarına bakalım. Halk aldı.
İş Bankası sattı. Bugün gördüğümüz kadarıyla açığa satış işlemi yaptı İşbank. Kredili işlemler ve açığa satış yaptılar görünen o ki. Deniz'in malına çöktüler bugün. Deniz'in 21 liraya aldığı malı 19,5'a sattırdılar. Yani en azından biz buradan öyle görüyoruz. Arkada neler olduğunu kestiremiyoruz. Deniz bu malı 19,5'tan çıkmak zorunda kaldı. 21 liraya aldığı malı 1,5 lira lot başına zarar ederek sattı bugün. İş yatırım yukarı sürdü, aşağı sürdü, tekrar yukarı sürdü ve ne yedi arkadaşlar? Brüt yedi. Brüt ve açığa satış ve brüt yasağı yedi. Brüt tedbiri yedi diyelim daha doğrusu. Açığa satış yasağı, kredi işlemler yasağı ve ilave olarak brüt yedi. Brüt neydi arkadaşlar? Aynı gün hem alım hem satım yapamıyorsunuz. Eğer elinizdeki malı satarsınız, nakitiniz yoksa yeni mal alamazsınız. Ertesi günü beklemeniz gerekiyor. Elinizde malınız var hem de nakitiniz varsa malınızı satar, nakitinizde de yeni mal alabilirsiniz. Bu şekilde yani aynı parayı aynı gün içerisinde iki farklı işlem için kullanamıyorsunuz. Ya alıyorsunuz ya satıyorsunuz. Hem alıp hem satım yapamıyorsunuz aynı parayla diyelim arkadaşlar. Brütün özeti budur. Evet, bugün Burak Sözübir'de de tedbir geldi. 3 ay açığa satış ve internet kısa açığa satış, brüt açığa satış, kredi işlemler yasağı ve brüt takas yasağı geldi ve internet kısıtlaması geldi 3 aylık süreç için. Şimdi şirketin grafiğine bakalım bir. Grafiğine bakalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Nerede? Tgsas. Evet, burada grafiğe baktığımız zaman bu hareketleri burada yapması arkadaşlar bence küçük yatırımcı için daha sağlıklı. Eğer bu daha yukarılara sürseydi, daha yukarılarda böyle hareketler yapsaydı daha çok kişi zarar edebilirdi. En azından çoğu kişinin maliyetleri şuralardan ya da şuralarda yani çok fazla bir zarara girme durumu yok şu anki hareketlerinde bu GESAŞ'ın. Yani alım satım çok fazla yapıldı. Yani inceliyoruz, izliyoruz şirketi. Çok gözümüze çarpan bir ters durum yok. Şu an sadece aşağı ve yukarı yönlü sert hareketler yapılıyor şu an hissede. Bu da tabii hissede olan insanları panikletip işlem yapmasını sağlıyor. İzliyoruz. Yani şuralara kırmadığı sürece, oralara, şuralara kırmadığı sürece sıkıntı yok. Zaten 1.7 milyon lot elinde var. Ortalama 12'de almaya başladı desek 12, 19'da bitirdi. 12, 19'da 31 yapar. 2'ye bölsen 16. Ortalama maliyeti 15-16 civarıdır arkadaşlar. Yani şu kısma kadardır. 1.7 milyon malı satmak için almamıştır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bunu anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi bir de Orçay'a bakalım arkadaşlar. Orçay'da durum nedir? Orçay'da patron kapattı. Orçay'da şöyle yapalım. Orçay'da sabah açılışta kap geldi arkadaşlar. Kapa göre kapı bulayım bir saniye. Evet, kap bu arkadaşlar. Orçay burada şu Mehmet Erdoğan diyor. Burada şöyle işaretleyelim. Mehmet Erdoğan şu kısımda. Orçay'da T-1'de bakın hiç alış yokken 3 milyon 3.2 milyon alış yapmış arkadaşlar. Hangi güne yapmış? Ayın 8'inde alım yapmış. Gördüğüm kadarıyla İş Bankası'ndan yapmış, İş Yatırım'dan yapmış bu alışı ve oran %15'ini almış. Yaklaşık %16'sını almış bu hissenin. %16'sını almış arkadaşlar. Nerede görüyoruz? Şurada görüyoruz. T-1'de mal yokken T1'de T gününde mal gözüküyor. 3.2 milyon lira mal alınmış gözüküyor. Evet, bu hisseyi takip ediyoruz. Hisseyi takibi aldık arkadaşlar. Bakalım ne olacak merak ediyoruz. Şirketle ilgili kap gelişmeleri vardı. Şirketle ilgili izahnameyi incelerken gelişmeler vardı. Ne diyordu o izahnamede? Çaykur'la ilgili bir anlaşmadan bahsediyordu. Bakalım bu anlaşmanın devamı gelecek mi? Bunu merak ediyoruz. Bu anlaşmanın devamı gelecek mi? Çaykur'la ilgili anlaşmanın devamı. Bunu merak ediyoruz. Bunu takip edeceğiz. Bu piyasalarda dediğim gibi arkadaşlar para kazanmak oldukça çok zor. Çok emek, çok zaman istiyor. Çok dikkat istiyor. İyi dediğimiz şirketler, GESAN gibi şirketler. İşte görüyoruz mali tablolarını, finansal tablolarını ve içi boş dediğimiz şirketler, Orçay gibi şirketler. Görüyoruz patronun nasıl mal aldığını. Böyle ters köşeler çok yapılıyor. Çünkü beklentinin tam tersi bir hava oluşturarak bu piyasada para kazanılıyor. Ne diyebilirim arkadaşlar? Başka bir bakayım şurada. Son olarak takip ettiğimiz şirketlere bir bakalım. Gözümüze çarpan başka şirket var mı diye bakıyorum şu an.
Taj'la ilgili gelişmeler var. Taj yeni sahipleri Garanti Bankası ile yapmış oldukları borç ödeme anlaşması kapsamında borçlarını erken kapatıyorlar arkadaşlar. Şirkete bir hareketlilik katmış. 23 liradaydı. 25 liraya doğru bir hareket oluşmuş. Kütahya Şeker yine tavan kapatmış. Kızılbük vardı arkadaşlar. Kızılbük de fena değildi bugün. Yine takip ediyoruz bu şirketi. Kızılbük %3 yaptı. Fena değil. E-Data'ya bir bakalım. Şöyle yüzeysel olarak çok derinlemesine değil de yüzeysel bir bakalım. Aracı kurum, evet, satan İş Bankası. İş Bankası mal çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Kağıttan çıkıyorlar galiba anladığım kadarıyla. Bakalım. Evet. Orçay'a bakalım. Ne kadar bir kapanış yapmış arkadaşlar. Derinliğine bakalım. Evet. Yaklaşık 1 milyon 200 bin lotla kapattı. İş Bankası çok yüklü mal almıştı. Bu malı kime devretti arkadaşlar? Hemen bakalım takaslarda. Evet. Şeker ve Deniz'e devretti bu malları. Gördüğünüz gibi 14.34'ten tavan fiyattan bir devir işlemi yaptı. Şurada da iş yatırımın satışlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Çok yüklü alım yaptı ve çok yüklü satım yaptı. Hacim yaptırdı kağıda. Dedikten sonra Bankof'u görebilirsiniz. Sıfır çekmiş satışta. Bu da direkt tavandan bir alış yapmış gözüküyor. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Ayın 9'unda her şey belli olacak demiştik GESAN için. Evet, belli oldu. Çok üzücü bir bilançoyla karşılaştık. Umduğumuzu bulamadık. İşte halka arz eden aracı kurumun kaypaklığı mı desek ya da yeterince iyi niyet göstermemesi mi desek yatırımcıyı zarara uğratmış gözüküyor. İşte bunları denetleyen kurumların olması gerekiyor. Bu kurumlara cezalar yazması gerekiyor. Oyak Yatırım gibi kuruluşlara. Çünkü halka arz fiyatını yüksek tespit ediyorlar arkadaşlar. Finansal tabloları gerçekliğini yansıtmıyorlar. Yatırımcıyı aldatıyorlar, kandırıyorlar bence. Başka bu kadar. İşte bir GESAN hikayesi de burada bitti arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, iyi akşamlar.